İçin Allahsızlar. Biraz da bizden için. Eşek yüküyle para kaldırıyorsunuz. İçin.
Mahmut Bey bugün 6 çay içmedi.
Yet lan! Sen misin bu hanın doğrucusu? Kaç çay içtiğinin hesabını yapan var da. Cız, boş kaldıkça cız anasını satayım. Sen bu ocağın ortağı değil misin yoksa?
He, binde 0 virgül bilmem kaç.
Beğenmedin mi? Sıkışınca para diye inliyorsun ama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10.
Ne sayıyorsun lan boşuna? Sana eksik getirdin diyen mi var? İşte 100 tane kadar. Bu İstanbul'da para kazanacağın, evleneceğim diyorsan önüne geleni kazıklayacaksın aslanım. Acımak yok. Bunu Latif Bey'e ver. Sok şunu cebine lan. Koşulları biliyor. İkinci ayın 11'inde verecek ha. Ona göre sıkı sıkı tembih et.
Geliyor! Çay geliyor! Aman!
Bu memleket davası aslanım, boru değil. Hiçbir firmanın yapamadığı işleri yapıyoruz.
Kaç Şevket Bey, alacaklın geliyor, saklan.
Yapma be!
He.
Ben yokum, tamam mı?
Şevket yok mu?
Gelmedi efendim.
Hastaymış. Bugün hiç gelmedi.
Gelmedi ha. Ben onu yakalarım elbet. Siz ona söyleyin kaçmasın böyle. Yoksa fena olacak.
Gitti Şevket Bey. Korkma, çık. Geçmiş olsun.
Yoksul, bu akşam çalışıyoruz biliyorsun değil mi?
Yo.
Bırak numarayı şimdi lan. Ben Süleyman'la konuştum.
Vallahi bu iş bir tek Süleyman Bey'le konuşmakla bitmez.
<laughs> Seni de göreceğiz lan, söyleme işte.
Ha, o başka. Olmuyor ki böyle.
Niye? Aldın ya avantanı.
Alıyorum ama uykusuzluktan da gebereceğim.
Bir bok olmaz sana. Ha, gececiler gittikten sonra her tarafa bir iyice bak. Aman ha, cara falan atarlar. Allah korusun. Yukarıda kimyevi madde var.
Hiç merak etme.
İyi akşamlar.
Hadi eyvallah, otobüsü kaçırınca ağaç oluyorum. İyi akşamlar.
Siz taksiyle gidiyorsunuz herhalde sallandığınıza göre.
Hadi hadi çıkın bakayım. Hadi işi olmayan çıksın. Han kapanıyor ha.
2 dakika geç kapatsan ne olur lan, ölür müsün?
Senin için yarım saatte geç kapatayım abi. Ama sen bu handa ne mikroplar var biliyor musun?
Hadi eyvallah.
Hadi güle güle canım. İyi akşamlar efendim. Hala okuyor be. Evet, yavaş ol aslanım. Ağır mı lan burası?
500 liram var mı be yoksul abi?
Lan bir akşam da erken çıkın şu andan be.
Cuma günü ver.
Ya top oynarsınız ya tuvalete girersiniz.
Hadi eyvallah.
Sağ ol. Bekleseniz ulan!
Hadi hop! Han kapanıyor ha! Kimse kalmasın içeride.
Dur lan dur dur dur!
Kusura bakmayın Rahmi Bey, sizi çıktı sandımdı.
Hapishane mi lan burası? Saat 7 olunca cart kapanır. Bir müşterimizle telefon görüşmesi de yapamayacak mıyız?
Ne demek efendim? Olur mu hiç öyle şey? Tabii konuşacaksınız. İcabında sabaha kadar bile konuşursunuz.
Ha, bir daha sormadan kaparsan patlatırım gözünü.
Çattık be, çattık!
Kenan, şunların altını besleyiver oğlum.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Nereye gidiyor çay?
Konfeksiyona.
Oraya götürürsün tabii. Leyla var.
Size de getiririz aslanım. Parasıyla değil mi?
Getir, kuruduk.
Olur. Gece yarısı tarifesinden zamlı.
Oo, Lee Cooper.
Lee Cooper! Lee Cooper!
Kız köçekliğe mi başladı?
Doldur bakalım.
Paralar peşin, atın bakayım şuraya. Biz de fazla mesai yapıyor.
Bu çaylar patrondan.
O zaman başka.
Bize yok mu?
Sana olmaz mı canım?
Çok fazla konuşuyorsun lan.
Dikkatli konuş oğlum. Karşında kim var?
Gece vakti işin tadını kaçırmayın ha. Sen onları aldırma anam. Çekemiyorlar bizi. Azıcık gel de şu çayını içene kadar laflayalım dışarıda.
Muah muah, Lee Cooper.
Niye bunların önünde bozuyorsun beni?
Sen de ne diye oynuyorsun onların arasında?
Ne yapayım? Sıkıntıdan. Vakit geçmiyor ki.
Kıyamam sana kız.
Gelme üstüme, istemiyorum.
Buzdolabı alacağım sana. 10,5 ayak hem de. Faik Bey'le konuştum.
Müzik seti alıyordun hani, ne oldu? Yalancı.
Hiç yalan olur mu kız? Ne istersen alacağım.
Yapma, görecekler.
Görsünler. Onların yemediği bok kalmıyor da bizimkisi mi ayıp?
Bak ne diyeceğim.
Söyle canımın içi, söyle bir tane.
Bana biraz para verebilir misin?
Emrin olur, ne kadar?
50.000.
Olur.
Yalnız hemen veremem.
İstersen hiç verme.
Bırak, bırak diyorum, rezil olacağız. Sonra görüşürüz, bye bye.
Olmuyor ki. Hep böyle yapıyorsun. Biraz ucundan tattırıp bye bye.
Yoksul.